Bismillahirrahmanirrahim. Bu asırda insan öyle kudurdu, öyle kudurdu, öyle kudurdu ki Allah'a diyor ben senin hiçbir şeyin karışmıyorum, karışmıyorum. Karışma benim hayatıma. Ben senden özgür ve bağımsızım. Yarattıysan yarattın. Deist diyorlar buna. Bir kısmı ateist, hiç Tanrı tanımaz. Bir kısmı deist. Tamam, yarattıysan yarattın. Otur gökyüzünde, hayatıma karışma diyorlar. Ben bütün kanunlarımı kendim yapacağım. Din, kitap, şeriat tanımıyorum diyor. Bize ne hocam diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Neden? Böyle düşünen insanların düşüncesini bize uyguluyorlar şimdi. Sizin millet meclisinde milletvekilleriniz bir kanun yaparken Yahudiliğe bakabilirler, Hristiyanlığa bakabilirler, İngilizlere, Fransızlara, Almanlara bakabilirler, Ruslara bakabilirler, Çin'e bakarlar nasıl yapılıyor diye. Bu memleketteki ecdadınızın uyguladığı İslam şeriatına bakamazlar, Müslümanların dinlerine bakamazlar. Çünkü laiklik maddesi bunu yasaklar diyor. Laiklik maddesi anayasada öyle bir madde ki değiştirilmesi teklif bile edilemez. Laiklik nedir? Bizi öyle vurdular ki kavramlarla. Laiklik din ve vicdan özgürlüğünün teminatıdır diyor. Oo, iyi bir şey o zaman. Nitekim İslam dini de din ve vicdan özgürlüğü tanımış değil mi? La ikraha fid din. Dinde zorlama yok. Müslümanların arasında Yahudi de yaşar, Hristiyan da yaşar, Rum, Ermeni hep yaşamıştır. Camimizin yanında kilis olmuştur. Karıştık mı? Hayır. Karışamayız. Allah böyle istiyor. Laiklik din ve vicdan özgürlüğüymüş. Batı'da birbirlerini yemişler. Onun için laiklik çıkmış. Çıkmışsa iyi çıkmış, iyi ki çıkmış, çıkmış, onları kurtarmış. Güzel. Onlara güzel. Bizim ne ihtiyacımız vardı? Var mıydı bizde öteki dinleri kesmek? Yoktu. İhtiyaç yoktu. Yoktu ama aldık. Aldınız. Peki bu bir laiklik bize ne veriyor? Laiklik bize bir, herkese istediği dine girip çıkma izni veriyor. İki, herkese istediği dini öğrenme özgürlüğü veriyor. Üç, herkese istediği dini, ister Müslüman, ister Yahudi, ister Hinduizm, ister ineğe tapar. Sana ne ya? Dinini öğrenme izni verdiği gibi, hakkı verdiği gibi yaşama hakkı da veriyor. Dört, laiklik herkese kendi inancını, kendi dinini başkalarına anlatma hakkı da veriyor. Başkasına hakaret etmeden. Bunlar da iyiymiş.
İyiymiş. Neden? Ya herkes bir dine istediği gibi inansın. Müslümanlar da İslam'a inanır. Dileyen Müslüman olur, dileyen gavur olsun. Bize ne? Herkes laiklik dinini öğrenme hakkı veriyormuş. Yaşama hakkı veriyormuş. Başkasına anlatma ve yayma hakkı veriyormuş. İyi. İyi de öyle mi ama? Yıllardır bu memlekette İslamiyet, onun aziz şeriatı, orta çağın karanlığı diye tukaka kötülenmedi mi? Müslümanlar gerici, yobaz, çember sakallı, örümcek kafalı, takonyalı, çağ dışı bilmem ne diye bir sürü laflarla horlanmadı mı? Kim yaptı bunu? Laikliği savunanlar yaptılar. Bu memlekette İslam'ın öğrenilmesine izin verildi mi? Hayır. Mekteplerde İslam yok. Bırakın siz mekteplerde, çarşı, pazarda, mahallede adam kendisi Kur'an öğrenmek istiyor. Yasak. Yok ya diyorlar. Öyle bir şey olmadı. Bir de bunu söylüyorlar televizyonda, tartışmalarda. Yok böyle bir şey olmadı diyor. Dedene sor, dedene. Dedene sor. Mahallede Kur'an okumaya gittiği zaman nasıl jandarmalar, polisler basardı. Nasıl böyle köy yerlerinde bekçi dikerlerdi. Andır'ın Darovası, dağların arasında bir köy. Orada Musluk Hoca diye bir hoca efendiyi ziyarete gittik. Allah alem yanılmıyorsam Musluk Hoca, evet. Bir hoca efendi, elini öptük. Andır'ın da din dersi öğretmen olduğum yıllarda din için çalışmış bir mübarek insandı diye ziyaretine gittim. Bana ne dedi biliyor musunuz? Oğlum şu dağlardaki mağarayı görüyor musun? Birkaç tane karanlık. Evet. Ben çocukları orada okuttum dedi. Köyün içinde de değil. Ya andırın andırın. Dağların arasında, Darovası'nda bir köyde dağın içindeki mağarada okutuyor. Canlı şahit ben gördüm ya. Ben az çok basıldığını bilirim. Aranızda bilirler. Kur'an okumak yasaktı. Bunu laiklik diyerek yaptılar üstelik. İmam Hatip'i her fırsatta mahvettiler. Hala din dersi konulsun mu, konulmasın mı, okutulmuş, okutul tartışıyorlar. Üst düzey bürokratlar, devlet yöneticilerinin hanımları başörtülü olabilir miydi bir zaman? Namaz kılanlar fişlenmez miydi mürteci irtica var diye? Televizyonlarda kulaklarımızı tıkardık, moralimiz bozulurdu, canımız sıkılırdı. İrtica geliyor, irtica geliyor, irtica geliyor. Allah Allah. Hani laiklikte herkes dinini öğrenebilirdi? Hani herkes yaşayabilirdi? Hani herkese anlatabilirdi?
Zulmettiler. Laiklik adı altında laikliğin tam tersini zulmettiler. Bugün bu zulüm az da olsa devam ediyor. Taşlar yerine oturmalı. Bizim cahilliğimizden istifade ediyorlar. Ya bunların hepsi bizim hakkımız mı? Şimdi bu kavgaların çoğu bitti. Dün niye yaşadık madem böyle? Maraş'ın rektörü başörtüsünü yakalamış, çekip giderken de diyor ki Maraş'ta başörtüsünü yasaklamak, Sütçü İmam'ın memleketi bu kadar zor diye korkuyordum. Yasakladık. Kimsenin gıkı çıkmadı. Lan böyle olduğunu bilseydim yıllar evvel yasaklardım dedi gitti. Hakkında birkaç senede yazı yazmıştım ben. Biliyorsunuz bu maceraları değil mi? Daha unutulmadık. Laiklik adını. Halbuki laiklik neymiş? Herkesin dinini istediği gibi seçmesi, öğrenmesi, yaşaması, yaşatmasının serbest olması, hak olması. Hak, hak, hak. Yıllar yılı hakkımızı yediler. Bize zulmettiler. İnsan hakları diye diye biz insanlara zulmettiler. Ama onların ülkesinde de din vardı. Hiç farkına varmadılar. Çünkü Avrupa'da bir insanın annesiyle kızıyla evlenmek yasak kanunu konulurken orada Allah'ın Hristiyanlıktan kalma unutulmuş da olsa İncil'deki, Tevrat'taki hükümler yazılıydı. Hiç farkında değiller. Dünyada dinin etkilemediği hiçbir toplum yoktur.